Arkadaşlar sınıf yönetiminin yapısal özelliklerinden de soru geliyor. Dediğim gibi bunları Oscar'larda anlatmaya çalışacağım. Ne geliyor, ne kadar yıl arayla geliyor, karşımıza ne çıkabilir? Hepsini detaylandıracağız. Bu videoda yapısal özelliklerde arkadaşlar çok boyutluluk ve eş zamanlılığı anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle, bu iki kavram karışır. Çok boyutluluk, eş zamanlılık. Sınıf yönetiminde öğretmen ve öğrenciler var değil mi? Sınıfın içerisinde. Eğer soruda öğretmenin birçok şey yaptığına vurgu varsa eş zamanlılık, öğretmeni ben ahtapota benzetiyorum. Ahtapot, ahtapot gibi her şeye yetişeceğiz. Eğer öğrencilerin farklı işlerde meşgul olduğunu vurguluyorsa, öğrenci vurgusu varsa çok boyutluluk. Öğretmen bir kişi eş zamanlılık, öğrenciler çok, çok, çok boyutluluk. Öyle kodlayın. Eğer sınıfa girdik, öğrenciler farklı farklı işlerle uğraşıyorsa çok boyutluluk, öğretmen aynı anda birçok şey yapıyorsa buna ne diyeceğiz? Eş zamanlılık diyeceğiz.